Yapmamız gereken işi yapıyoruz. Millet korkuyor musunuz diyor. Biz severek yapıyoruz bu işi diyoruz.
Siz çıkabilir misiniz bu kadar yüksekliğe?
Yok, <laughs> imkansız ya. Gerçekten aşağı bakamıyorsun.
Yükseklik ya da bulunduğumuz konum böyle kriz haline sokmuyor. Sıradan bir durum, sıradan çalışma ortamı gibi geliyor insana.
Her sabah erkenden mesaiye başlıyorlar. 369 metrelik yükseklikteki İstanbul Çamlıca Kulesi'nin dış yüzeyinde bir ip yardımıyla saatlerce çalışıyorlar.
Çamlıca Kulesi zeminindeki 4 katla beraber toplam 49 kattan oluşuyor. Peki hiç merak ettiniz mi? Bu dev kulenin dış cephesi nasıl temizleniyor ve nasıl bakım ve onarım çalışmaları yapılıyor? Gelin işte bu sorunun yanıtını beraber öğrenelim.
Sabahleyin 6.30 gibi kalkıyoruz ve burada bir toplantı yapıyoruz. O gün için ne planlandıysa onu konuşuyoruz.
Kulenin dış temizliğini 10 profesyonel dağcı yapıyor. Sadece temizlik değil, kaynak, zımpara, boya, cila gibi işlerde yine onlardan sorumlu.
Seramik çalışması yapıyoruz burada. Bu yaptığımız çalışma uçaklara ve daha büyük yapılarda, daha yüksek irtifalarda çalışan mekanizmalara yapılan bir çalışma. İlk defa dünyada bir kule uygulanıyor. Onu da burada biz uyguluyoruz şu anda.
Onlar Çamlıca Kulesi'nin kartalları, 10 kişilik ekipten oluşan profesyonel dağcılar korkusuzca kulenin dış bakım ve onarım çalışmalarını yürütüyorlar ve çalışmalar işte bu şekilde önce ekipmanların giyilmesiyle başlıyor.
Bu gördüğümüz düşüş durdurucu olarak adlandırdığımız bir emniyet aleti. Bu gördüğünüz alette ana ip hattımızda iniş yapabilmek için, alçalabilmek için.
Alınan güvenlik önlemlerinin ardından dağcılar işe koyuluyor.
Çamlıca Kulesi'nden bu eşsiz manzarayı net ve kaliteli bir şekilde izliyorsak eğer işte bunu onlara borçluyuz. Dağcı ekipler bu şekilde iplerle havada durarak camlardaki lekeleri bir bir çıkarıyorlar.
Öğleden önce 3 saat çalışıyoruz ipte, öğleden sonra 3 saat şeklinde, 3'er saat şeklinde çalışıyoruz.
Tehlikeli ama onlar da camı silip tertemiz yapıyorlar. Yoksa net göremezdik hiçbir yeri.
Ekipler şu anda 34. kattalar. Aşağıdan baktığımızda onları görmek oldukça güç. O kadar yüksek ki adeta karınca gibi görünüyorlar.
Ben çıkarım. Çıkmasına da herkes çıkaramaz.
369 metre yükseklikte çalışmak gerçekten her yiğidin harcı değil. Bizim izlerken bile yüreğimiz ağzımıza gelirken onlar bu şekilde saatlerce havada mesai yapıyor.
Beyler inin aşağı, yüreğimizi ağzımıza getirmeyin ya.